Arkadaşlar herkese merhabalar. Yutpa Akademi'ye hoş geldiniz. Çekmiş olduğumuz video sonrasında aslında e, bu kısmın ilgi çektiğini, yani implicit explicit farkıyla başlamayı daha çok uygun gördük. Bazı arkadaşlar, e, birkaç arkadaşımız da yorum yapmış sağ olsunlar. Detaylı açıklamalar iyi olabilir, detaylı analizler iyi olabilir gibisinden. Biz de elimizden geldiğince burada açıklama yapmaya ve içerik üretmeye çalışacağız. Öncelikle implicit taraf ve explicit taraftaki farklılıklardan bahsedeceğiz sizlere. Çünkü ikisi de farklı çözüm metotları içeriyor. Aslında ikisi de aynı hareket denklemini kullanarak farklı çözüm metotları üzerinden işlemler yapıyorlar. Ben daha çok implicit tarafta çalışıyorum. İbrahim daha çok explicit tarafta çalışıyor. Onun sebebiyle implicit tarafını biraz daha ben ağırlıklı bahsederim. İbrahim explicit tarafı, bazen de M B D tarafını bahseder elden geldiğince. Şöyle bir giriş yapalım istedim. Yani temelde bir hareket denklemi söz konusu. Hani onu yazabilir miyiz? Yazalım mı? Bir deneyelim isterseniz. Yani şöyle M A, bunu A olarak görün artık. Artı C V artı K X eşittir, elle yazıyorum kusura bakmayın. F. Yani şöyle bir denklemimiz var. Bu temel hareket denklemi arkadaşlar. Yani burada hareket, e, zamana bağlı temel hareket denklemi. Zamana bağlı işte burada sizin ivmeden geliyor. Bu bildiğiniz gibi yer değiştirmenin ikinci türevi zaten. Aynı şekilde buradaki hızla yer değiştirmenin ilk türevi. Burada da yer değiştirme söz konusu. M mass matrisinizi, yani kütle matrisinizi içeriyor. C sönüm içeriyor. E, damping coefficient olarak geçiyor. K da sizin burada rigidlik matrisinizi içeriyor. E, sağdaki F sizin yapmış olduğunuz analize göre değişecektir. Yani burada F içerisinde bir excitation içeriyorsa lineer dinamik analiz içerisinde kullandığımız kısma gidecek mevzu. Yani bu denklemin değişmesiyle siz buradaki tüm kısımları, yani şuradaki tüm kısımları bu denklemdeki varyasyonlarla çözüyorsunuz aslında. Yani burada lineer statik yaparken burada şu sıfır, şu sıfır deyip falan böyle birkaç e, şeyle çözüyorsunuz. E, farklı bir varyasyonla çözüyorsunuz. Implicit tarafta explicit'ten farklı olarak açık çözüm yapılmıyor. Yani örtülü çözüm diye geçiyor veya kapalı çözüm diye geçiyor. Bunun da sebepleri var. Explicit tarafta time step falan gibi mevzular var. Şimdi onu İbrahim anlatır. Implicit'te aslında artımlı çözüm, yani in, e, incremental çözüm dediğimiz metot uygulanıyor. Newton-Raphson metodu, e, belki sayısal analiz dersi, nümerik analiz dersi alan arkadaşlar hatırlarlar. Yani bir noktadan diğer noktaya e, artımlarla ilerleyerek çözüm yapıyorsunuz. Yani n'den n artı bire gidiyorsunuz. Sonra o n artı bir n olarak kabul edip bir n artı bir daha yapıyorsunuz. Yani delta n ile birlikte çözüm işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Implicit'in altında Yani baz bu işin A B C'si dediğimiz lineer statik bulunuyor arkadaşlar. Lineer statikte şöyle bir durum var. Mass matris ve yani bu atalet dediğimiz kısım sıfır. Ataleti sıfır kabul edilir. Sönüm sıfır kabul edilir. K çarpı X eşittir F diye çözülür. Yani uyguladığınız kuvvet var. Burada bir kuvvet söz konusu. Yanında yer değiştirme var. Ee, yani aslında şöyle söyleyeyim. Sizin girmiş olduğunuz kuvvet bir e, bilinendir. Siz bunu mesela bir kilo Newton olarak girdiniz. Burada bir rigidlik matrisi hesaplanır yapıdan global rigidlik matrisi. Şöyle bir bu matris olur. İşte şurasına değerler, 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 değerler. Şuralarda sıfırlar vesaire olabiliyor. Sonrasında bu rigidlik matrisiyle siz burada deplasmanı çözersiniz. Yani bu denklemi çözersiniz. Siz şurada bir deplasman elde edersiniz. Bak şu x'i çekersiniz buradan. Sonrasında bu deplasmanla birlikte elinizde bir deplasman söz konusu var. E, deplasman cevabı var. Sonrasında bunu elastisite modülü çarpı strain'le, yani buradaki deplasman dediğime bakmayın. Strain'le çarparsınız. Elinize bir adet şöyle stres değeri gelir. Yani aslında temelde yaptığımız işlem bu. Bunları çok matematiksel anlatmak istemiyorum. Çok kafa karıştırabiliyor. Yani şu yani yer değiştirme olduğu için eleman üzerindeki yer değiştirme. Yani eleman üzerindeki yer değiştirme de strain'e gidiyor. Elastisite modülü çarpı strain yapıp strese gidiyoruz. Elastisite modülü zaten çekme grafiğini hatırlarsınız. Çekme grafiğinde stres bölü strain'di. Bunu strain'le çarpınca zaten strese gidiyorsun. Yani şöyle oluyor temelde. Strain'i hesaplıyorsunuz. Malzemenizin değişken elastisite modülüne ile çarparak strese gidiyorsunuz. Yani temelde stres bulmanız sizin bir yaklaşım. Siz burada direkt olarak stresi hesaplamıyorsunuz. Ee, sonlu eleman analizinde. Yani yaptığınız işlemle birlikte ilk önce strain'i, yani eleman üzerindeki distorsiyonu, eleman üzerinde boyundaki uzamayı kısalmayı hesaplıyorsunuz. Oradan strese geçiyorsunuz. Yani temel lineer statik analizde bunu yapacağız. Ben şimdi şurayı bir temizleyeyim. Şunlar çok mühim değil çünkü dediğim gibi bunları daha sonra iyice irdeleriz. Şöyle bir sıfırlayalım. E, lineer statikten sonra arkadaşlar lineer statiği şöyle tikleyelim. Non-lineer statik var. E, non-lineer statik dediğimiz muhabbet nedir? Non-linearite kaynakları var arkadaşlar. Şimdi bir lineerlik kavramı, non-lineerlik kavramı, bunlara da bahsedeceğim. E, non-lineer statik ile lineer statikten farklı olarak yine zamandan bağımsız, statik dediğimiz durum zamandan bağımsız ifade ediyor. Lineer dediğimde doğrusal ifade ediyor. E, non-lineerde doğrusal olmayan durumlar var. Mesela malzeme non-linearitesi. Mesela şöyle bir elastisite modülü olur. Şurada akma noktası, şurada plastik. Yani ben burada biraz daha iyi çizelim şunu. Mesela elastisite modülü, akma noktası, sonra böyle plastik bölgeyi çizersiniz. Tamam mı? Şurası böyle eğim, eğimlidir. Şurası doğrusaldır. Şu kısım doğrusal. E burası doğrusal değil. Burası non-linearite kaynağıdır. Malzemedeki plastik deformasyon. Yani malzeme bir non-linearite kaynağı olabilir. Hani bu gibi non-linearite kaynakları var. Biz bunları simülasyon içerisinde gömüyoruz. Simülasyonda bunları belirtiyoruz aslında non-linear statikte. Bunları daha detaylı inceleriz. Inertia relief dediğimiz durum çok detaylı bir analiz olur.
Bu daha çok atalet salınımı falan da Türkçeleştiriyorlar. E, herhangi bir şekilde e, bir yerden sabitlenmeyen parçalarda falan yapıyoruz biz bunu. Mesela uzayda duran bir e, uydu analizinde falan inertia relief yapmak zorundasınız. Veya havada duran bir uçak. Arkadaşlar, havada duran bir uçak bir yerinden sabit değildir. Ancak belirli şartlarda sabitmişçesine supportlarla tanımlayarak çözüm alabiliyoruz. Bunlardan bahsederiz. Buckling ve inertia relief temel analizlerden biri yine ama daha sınırlı kullanılıyor mu diyeyim artık. Yani kullanıldığını da görüyoruz da inertia relief'i bazen çok çok da kullanıldığını ben görmedim açıkçası. Yine de kullanıldığını söyleyebilirim. Buckling de burkulma analizi. E, burkulma analizi de yine birazcık daha lineer taban, şey dinamik tabanlı olabiliyor. Burada eigenvalue extraction dediğimiz muhabbete de giriyor. Onları konuşacağız. Buckling de burkulma analizidir. E, burada lineer statiğe, non-linear statiğe baktık. Inertia relief, buckling bunlar biraz daha özel analizler. Sınıflandırmaya gerek yok. Çünkü buckling'in de non-linearitesi vesairesi var. E, lineer dinamik analizler var. E, lineer dinamik analizlerin A'sı, B'si, C'si modal arkadaşlar. Modal yapmadan F R F'e, S R F'e, P S D'ye gitmek çok da sağlıklı olmaz. Modal analizde şu, e, yapının doğal frekanslarını bulduğumuz analiz çeşidi. E, doğal frekanslar bizim için niye önemli falan bunları konuşuruz. Modal analizde yapının doğal frekanslarını elde ediyoruz ve doğal frekanslarıyla birlikte mod şekillerini elde ediyoruz. Yani elli hertz'te bir frekansım söz konusu benim. Ancak elli hertz'te yapının almak istediği şekil nedir? Yapının sergilediği mod şekli nedir? Bunları inceliyoruz. Bunları görüyoruz. F R F dediğimiz frekans cevap analizi, Frequency Response Function diye geçer. Burada S R A'dı veya S R A veya S R F diye de görebiliyoruz. Shock Response Function veya Shock Response Analiz, yani e, yapıyı bir şok dalgasıyla uyararak gerçekleştiriyorsunuz. P S D falan da Power Spectral Density, bunlar falan bakacağız. Dediğim gibi bu kısımlar incelenecek. Şöyle bunu da tikleyelim. Non-linear Transient de şunun zamana bağlısı arkadaşlar. Şunu zamana bağlı çözüyorsunuz. Non-linear statikte şöyle bir durum var. Yapı sıfırdan başlar, bire gider. Yani siz yapıyı sıfırda e, burada initial condition verirsiniz ve final condition çözersiniz. Bu nasıl olur? Örnek veriyorum, siz on saniyelik bir analizle çözseniz bu bire gider dostlar. Yani burada sizin e, vermiş olduğunuz zamanın bir önemi yoktur. Siz bir kilonewtonu verirseniz buna, bu yapıyı bir kilonewtonla uyarırsanız sonucunda şunu görürsünüz. Sıfırdayken hiç uyarılmamıştır. birdeyken bir kilonewtonla tamamıyla uyarılmıştır. Yani yaptığınız durum zamandan bağımsız. Non-linear transient'te böyle değil. Non-linear transient'te bir analiz on saniyede gerçekleşiyorsa on saniyede çözdürebilirsiniz. Yani buradaki farklılık bu. Statik ve dinamik aslında. Bu non-linear dinamik. Transient'ten kastımız e, geçici çözüm. Yani e, steady state değil. Yani zamana bağlı bir çözüm. Transient o sebeple veriliyor burada. Onu söyleyebilirim. Hani implicit'te ben bunlara değineyim. Çünkü bunları şöyle siliyorum yine. Şurayı biraz temizleyelim. Bunları tek tek hepsini inceleyeceğiz dostlar. Yani lineer statikten başlayacağız. Açacağız lineer statik e, durumunu. Lineerlik kavramları neler şimdi? Lineerlik kavramı diye bir şey var. Veya işte süperpozisyon kavramı.
Bunları konuşacağız. Sonra nonlinear'e bakacağız. Gerekirse inertia'ya, buckling'e bakacağız. E ondan sonra zaten bunlar bir kısımda şu modalı çıkarayım. Yani şu taraf özellikle zaten daha advanced kısımlar. Yani bunlar biraz daha işte shock response'lar, frekans cevaplar, P S T'ler falan daha advanced kısımlar. Onları da yeri geldiğinde inceleyeceğiz ve bu konuyla ilgili girişleri yapacağız. Ee, istersen İbrahim sen devam edebilirsin explicit taraftan. Ben sözü sana bırakayım. O kısmı sen açıkla. Hatta belki açıklayamamışımdır. Şey de açıklayabilirsin bir tur baştan. Implicit, explicit farkını. Hani sen de kendi gözlemini açıklarsan belki daha iyi olur. Daha verimli olur. Ben şöyle yavaştan yerimi sana bırakayım.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi ee, şöyle baktığınız zaman Explicit'in gariban kaldığını e, görebiliyorsunuz Implicit yanında. Bizim Explicit çöz- çözümlerde çok fazla seçeneğimiz yok. E, Explicit dediğimiz kısa zamanda büyük deformasyon gördüğümüz analizlerde kullanıyoruz Explicit'i. Burada zaten aşağıdaki e, örneklere bakarsanız çarpışma, işte e, düşürmeler, patlama gibi analizlerde explicit çözüm kullanılıyor. E, bu analizlerin temel doğasına baktığımız zaman da zaten bunların bir nonlinear, yani e, malzeme nonlinearitesi, nonlinear kavramlarını da şöyle hemen ufak açıklayayım. Ya malzemeniz nonlineardir, ya kontağınız nonlineardir ya da geometriniz nonlineardir. Üç tane nonlinearlik kavramımız var. Daha detaylı açıkla-, açıklayacağız zaten. Explicit çözümlerde biz malzememizde, kontağımızda, geometrimizde nonlinear kabul ediyoruz. Dinamik, Fatih de bahsettiği gibi statikte zamandan bağımsızız ama dinamikte zamandan bağımlıyız. Yani benim analizim örneğin sıfırdan sıfır nokta bir saniye sürecek ki bizim analizlerimiz genel olarak e, explicit tarafta saniyelerden, yani milisaniyeler cinsinden ifade ediliyor. E, sıfır ile sıfır bir saniye arasında belli bölümlerde e, çıktılar alarak biz bu aslında analizi çözümlemiş oluyoruz. O yüzden şuradaki stresle buradaki stres arasındaki farka, yani şuradaki deplasmanla bu noktadaki deplasman arasındaki farka e, gözlemlemiş, bakmış olabiliyoruz aslında. Yine aynı e, denklemi kullanıyor. M A, C V, K X, F. Şurayı, şunları sileyim. E, burada ekstra olarak tek yaptığı explicit çözümün e, direkt olarak kütle matrisi üzerinden işlem gerçekleştiriyoruz explicit çözümde. Kütle matrisleri diagonal matrisler olarak kabul ediliyor. Yani çözümlemesi kolay e, matrisler olarak kabul ediliyor. O yüzden kütle matrisini çözüm, çözümleyip e, aslında ivmeye geçiyoruz. İvmeden e, hıza, hızdan da Yer değiştirmeye geçip aynı şekilde Fatih'in bahsettiği gibi stres değerlerini bulmuş oluyoruz. Ee, en büyük explicit'te implicit'in farkı bu. Yani matematiksel olarak arka planında dediğim gibi explicit çözümlerde non-linear dinamik çözümler gerçekleştiriyoruz. Zamana bağlı ve non-linear kısımları görebiliyoruz. Ekstra olarak explicit ve implicit arasındaki farklara bir grafiksel olarak da bakacak olursak
Bu çok açıklayıcı çünkü buna bakalım.
şimdi e, X tarafında statik mi dinamik mi yükleme olduğunu görüyoruz aslında. Yani zamana bağlı mı, zamandan bağımsız mı? E, Y yönünde ise lineerlik kavramı, yani ne kadar lineer, ne kadar non-lineer aslında. Olay tamamen bu. Biz ne kadar statik ve lineer kısma yakınsak implicit çözümleri kullanıyoruz. Ne kadar dinamik ve non-lineer kısma yakınsak da explicit çözümleri kullanıyoruz. Ekstra eklemek isteyeceğim bir şey var mı Fatih? Devam edebilirsin.
Yani şunu söyleyebiliriz. Mesela şimdi İbrahim'in söylediği gibi burada dinamiklikten kasıt şu. Örnek veriyorum, sizin e, analiz süresinin kısalması. Analiz süresinin kısalması derken analizin gerçekleştiği kısımdaki sürenin kısalması.
Evet.
Mesela bir patlama analizinde sizin patlamanız zaten sıfır nokta sıfır bir saniyede gerçekleşiyor. Veya sıfır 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 bir saniyede siz bir crash görüyorsunuz. Yani anlık yere çarpmayı görmeniz gerekiyor. Burada dinamiklik arttıkça burada implicit'te çözmeniz imkansızlaşıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar transient tanımlayın. Yani dinamiğe çevirmeye çalışın. Olmuyor. Converge edemiyorsunuz. Converge kısmına da bakacağız zaten. Mesela bizde unconditionally stable diye bir muhabbet var. Yani şartsız koşulsuz bizim çözücü çözüyor.
Yani implicit çözümler şartsız koşulsuz doğru.
<laughs> Ama doğru mu çözüyor? Heh, işte siz doğru çözdürmek için belirli parametreleri, bak buradaki işte hatayı şuna göre çöz.
Çözüyor.
Buna error'a işte parametren şu olsun. Buradaki kuvvetteki senin sapman şunu görsün falan dediğinizde converge olmama gibi durumlarla karşılaşıyorsunuz. E bunlara da bakacağız zaten. Ben nonlinearite kısmında anlatacağım bunları. Yani patlama çatlama gibi durumlarda, özellikle çarpma falan gibi durumlarda sizin yapacağınız analiz süresi, yani analizin gerçekleştiği süre emin olun çok kısa.
Çok çok küçük. Evet.
Yani
Saniyeler değil yani milisaniyeler cinsinden konuşuyoruz biz.
e öyle hani mesela siz explicit çözücüde yanlış hatırlamıyorsam zaten sizin e, zaman biriminiz milisaniye.
Evet, milisaniye.
Yani milisaniye zaman biriminde çalışıyor adamlar. E, bu sebeple zaten dinamiklik çok yüksek. E, yine nonlinearite kısmında da patlama vesaire gibi durumlarda yırtılma ya da işte malzemenin damage alması, yani fail olması. Malzeme kopuyor, kırılıyor, yok oluyor.
Evet.
E, bu gibi bu durumda siz gelip de bunu implicit'te çözemiyorsunuz. Yani buckling'den sonra bizim mevzu kapanıyor biraz biraz implicit'te.
Evet, tam olarak öyle, evet.
Yani buckling'i yaptım. Yani matef falan var şimdi. Yani failure kartı falan oluşturup bir şeyler yapabiliyorsunuz. Eyvallah. Ama hani böyle ne bileyim geldim mesela Bir standartta işte kabine yandan vurdum. Kabindeki göçmeye bakacağım. Bunu implicit'te yapmayın.
Evet.
Yani bu direkt, bu direkt şurası mesela. Non-linearitesi yüksek, dinamiklik de şuralarda. Ha, şuradasın.
Explicit kısmını kısa zamanda yüksek deformasyon analizi diye kafanıza kodlarsanız Tamamıyla explicit kısmı çözümlemiş oluyorsunuz aslında.
Aynen öyle. Hı. Yani implicit'te de mesela yani on beş saniye bir analiz de burada yapamazsınız.
İmkansız.
Yani yaparsın da kaç gün sürer abi?
Çok çok uzun sürer. Yani imkansız, yani yapılmaz. Yapılmıyor.
sıfır nokta iki saniyelik bir analiz zaten bazen yirmi dört saat bekliyorsun.
Evet.
Time step mevzusundan. Onu da İbrahim anlatır. E şimdi ben bunu sıfır nokta ikili yirmi dört saat beklerken e burada geldim ben bunu on beş gün şey on beş saniyelik bir analiz verdim. E bekleyin bir buçuk ay.
Evet.
Yani bu olmuyor işte. E on beş yani on beş saniyelik bir analizi sen implicit'te nasıl daha rahat çözüyorsun derseniz işte Newton Raphson'ın burada <laughs> incremental çözüm mantığı sizi kurtarıyor. Yani buradaki gibi, çünkü sabit time step diye bir şey de yok mesela bizde. Biz time step yani time load increment diyeyim artık.
Evet.
Time step yok bizde de load step increment'i biz genellikle dinamik kabul ediyoruz. Dinamik tanımlamalar yapıyoruz. Bunları zaten anlatacağız. Bunlar şimdilik erken konuşması da bunları konuşacağız.
Ekstra e, örnek verebilirsek mesela kafanıza daha iyi oturması için implicit ve explicit çözücülere. Implicit çözücülerde OptiStruct, Nastran, e, Abaqus,
Yani Abaqus, Ansys. Yani şimdi Abaqus'un da şeyi var. Şey, explicit de var da Abaqus implicit'tir yani.
Explicit çöz implicit'tir, evet.
Non-linear statikte kullanılır genellikle. Non-linear transient'te kullanılır.
E, e, explicit tarafa baktığımızda L S Dyna, Radioss, PAMCRASH.
Non-linear'i kuvvetli. Yani, yani çok çözücü var da dostlar, hani bunlar genelleri şimdi ne bileyim ben.
Bunlar bilinen. Aynen.
Hani Adventure Cluster'da demeye vereyim.
Evet. Ya bunları görürseniz bir yerde Radioss çözümü ya da bir yerde L S Dyna çözümü gördüğünüz zaman yüzde doksan tabii yüzde doksan beş hatta bu explicit yöntemle çözülmüştür.
Hani aynen.
İçerisinde implicit kodlar da var. Onlar ekstra.
Çok nadir kullanılıyor. Şimdi OptiStruct'ın da explicit'i var ama hani Radioss değil.
Aynen, Radioss.
Dyna değil. Emin olun değil yani.
Evet.
O sebeple implicit çözücülerde İbrahim'in dediği gibi örnek yani, o, e, Nastran olur, OptiStruct olur, Ansys olur, işte ne bileyim Abaqus olur.
Abaqus olur.
Ama işte explicit tarafa geçtiğinde de en büyük çözücüler işte Dyna var, PAMCRASH var, Radioss var falan filan.
Evet, bu üçü en büyük.
Yani o kısımlar var. Ee, yani bu kısımda implicit, explicit tarafına bir bakalım dedik. Genel analiz taraflarını size şöyle bir açıklayalım dedik. Şurada da hani temel hareket denklemi üzerinden burada İbrahim'in anlattığı gibi işte mass matris çözülüyor. Bizde böyle bir şey söz konusu değil. Zaten açık çözüm, kapalı çözüm denmesinin sebebi bizde birden fazla değişken oluyor denklem içinde.
Evet.
Onu zank diye çözemiyorsun.
Evet.
Yani bunun yani, yani X'te birden fazla değişken olmadığı için çatır çutur bunu çözüyorsun.
Explicit'te biraz daha
Bizde böyle bir şey yok. Yani bunun çok matematiksel kısmına çok girmeyeyim.
Hı hı.
Çok teorik kaçacak. Ama dediğim gibi biz lineer statikle başlarız. Şurada ben bir lineer statik analiz koşarız.
Hı hı.
Çıktılarını inceleriz. Neler yaptık, neler ettik, nasıl tanımladık. Sonra non-linear statik koşarız gerekirse. Veya non-linear statikten önce mesela. Çünkü bak temel analizler şu bir.
E, şu iki. Yani şu hatta şu iki demeyeyim de.
Evet o.
Yani inertia relief iki demeyeyim. Şu iki dostlar buckling analizi. Üç de modal. Yani bir yapıyı en iyi tanıyacağınız analizler bunlar. Lineer statikte yapının e, yükleme koşulları altındaki e, cevaplarını görürsünüz. Nerelerinde daha çok stres olur, nerelerinde daha çok e, deformasyon oluşur, deplasman oluşur. E, modalda da yapının dinamik e, karakterini görürsünüz. E, buckling'de de yapının e, burkulmaya karşı direncini görürsünüz. Yani bunlara bakarsınız. Genel zaten bu üç analizi genellikle anlatırlar. Şu, şu üçlüyü. Ama yani lineer statik çok, nasıl diyeyim, sevimli bir analiz arkadaşlar. Şimdi hayat lineer statik değil.
Evet.
Yani siz lineer statikte yaptığınız tanımlamalar hayat lineer değil.
Çok varsayımsal.
Yani aynen öyle.
Statik de değil aslında.
Yani statik de değil de hadi onu şey yapıyoruz.
Aynen o biraz daha ama
<laughs> Statikleştiriyoruz. Çünkü yani burada quasi statik dediğimiz işte böyle yarı statik falan durumlar var. Onlara da konuşuruz yine. Ama dediğim gibi bir kısa giriş videosu olsun. Kısa dedik, yirmi dakika konuştuk yine ama <laughs> yani, heh, yani yapısal analizler temelde böyle ayrılıyor.
<laughs> bizim çenemiz.
İşte burada yapısal analizler deyip şurada bir ok daha çıkarıp M B D <laughs> falan da demek lazım. Multibody dinamik. Multibody dinamikte de bambaşka bir mevzu.
Yani bu da bu burada termal yok, C F D yok.
Multi...
Yani yapısal dışında ekstra olarak.
Eh, heh, yani termale falan girmeyiz.
Evet.
Sanmıyorum termal anlatacağımızı. Çünkü termalle ben de çok vakıf değilim. İbrahim de çok vakıf değil.
Evet, termal bizim çok işimize yaramıyor şu an.
Boyumuzu aşan iş yapmayalım. Hani burada da termal de koşarsınız ayrıca. Şimdi çözücünün de yetkinlikleri önemli orada. Yani çözücü çözüyorsa termali koşarsınız. <laughs> Ama dediğim gibi yani temel yapısal analizler bunlar arkadaşlar. Hani biz sırasıyla anlatacağız bunları. Bir lineer statik atarız, arkasından modal atarız.
Hı hı.
İşte modaldan F R F'e nasıl geçilir? Frekans cevap analizleri, işte direct çözdüm, modal bazlı çözdüm, ne oldu? Veya işte çıktıları neler? Niye deplasman inceliyoruz falan. Bunlara bakarız. Bunları konuşuruz zamanı geldikçe. Ee, o zaman hani seri seri video atıyor gibi olduk. Yani bir gün sonrasında yine video hazırlıyoruz. <laughs> Ee, bir sonraki videoya kadar görüşürüz demek istiyorum. İbrahim, ekleyeceğim bir şey varsa.
Görüşmek üzere dostlar. İnşallah kısa sürede seri videolarla devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.